Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, telefonda ilk defa Stumble Guys oynayacağım. Şöyle ücretsiz kutuyu da açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. on mücevher. Bu da on mücevherden daha iyi. Normalde bunu e, doksana satıyor. Başlayalım. <clears throat> Bir iki tur atacağım. Yani e, bu videoların devamını gelmesini isterseniz abone, abone olup like atın ve yorumlara abi de tekrar istiyoruz yazabilirsiniz. <clears throat> Hangi maç geldi? Heh, tamam. <clears throat> Kayalım şöyle. Kayarak gidilmiyor bu tur. Ya hayır, en arkada kaldım. İnadına kayarak gideceğim. Düşme. Düşmedim. Kurtul ya, hayır. Aa. Ya hayır ya. İki kişi kazandı bile. Ne oluyor be? Oyun kasıyor. Ya bir kere zıplayacağım. Burada ne var ki? Burayı geçemiyorum. Nasıl eğlendim ya? Çok oyalandım orada ya. Çık çık eğlendim zaten. Çıkma tuşu nerede? Hayır. Bu ilk tur sayılmasın arkadaşlar. İlk tur sayılmasın. Ya on beş oyun oynanan bir tanesi mi? beş kez ileri at. Zaten maç ileri atmakla geçti. Ah, bunda iyiyim bak. Şu kaymada bana. Burada kayarak gideceksin. Buz çünkü burası hızlı gidiliyor. O beni itiyorlar.
Burası da zorlamıyor beni. Açıkçası birinci olacağım galiba. Şöyle kazandım. Anci Pelijam, Speedy. Birinciyim ben. Zombi swamp. Yürüyerek mi geçiyorsun burada? Ayakkabısı da bir. Ya abicim hiç değmeden gidiyorum ya. Ha, eğlendim bak. Eğer değmeden gitseydin belki kazanırdım. Birinciyim çünkü ben burada iyiyim. Söyledim. Zombie Swarm G of iki tane robot. Galiba yeni veriliyor, o da ücretsiz falan. Ha, Block Dash. Bunu çok seviyorum ama yapamayabilirim. Süper güçlerde olursa kullan. Kimse kırmadı. Ah be. Aha. Diğer emojileri atalım. Ya abi. Eh, G G. Uf. Çok kolaydı. Easy. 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 Hak kazandım. Altı kişi kaldık son bölüm. Of. Lava Land düşme. Lava Land ne? Dur şurada, dur şurada, dur şurada daha iyi bir yer kalmış. Adamın kafasından çıktı. Oğlum dur. Oğlum dur. İtiyorlar beni. İtme beni. Ben de seni iterim. Zom İtme beni zombi swarm. Ölür müsün orada kanka ya? Of. İtiyorlar beni. İtiyorlar beni.
Ah be. Tutunabilseydim keşke. Fireman Torch. Hı. Dur Stumble Pass'e bak. Stumble Pass. Bakmak için basın. Kesin altın şeyleri yine alamıyoruz. Hmm. Son turda oynayalım. Jungle Roll. Bayağı oynuyorum. Burada galiba çamura değmeyeceğiz. Yani değersek yavaşlıyoruz. Arkadaşlar Gumball videolarını atmayı denedim, olmadı. Ben de şey bulabildiğim şarkıları atıyorum. Of, yine birinciyim. Geç geç geç. Buraya boşuna gelmedi. Düşme. İkinciyim. <laughs> O yet önünde yetmiş üç minus var galiba. Evet, çamura battı. Flipos. Kim gelecek? Flipos birinci. Ay, evet. Daha birinci demesin. Chang Baby G Curly Ferret Phantom Express. Kapet çekmeye çalıştım arkadaşlar. Bir ara yine yapamadım ben onu. O yüzden Phantom Express geldi aklıma. Oğlum niye duvara kafa atıyorsun? Allah Allah.
Speedy Pig. Speedy Pig hadi. Hadi Speedy Pig. Hadi Speedy Pig. Aa, yes, Speedy Pig kazandı. Adam hızlı domuz anlamına geliyor galiba. Ee, ama benden hızlı değil. Ve diğer on bir kişi de. Birinci benim. Hız parkurlarında iyiyim ya. Block dash yine. Bundan sonra Lava çıkartayım. Hayır, yanlış. Ben yapmadım. Yanlış oldu, emoji atacağım diye. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Lütfen gülmeyin. Sonda yanlışlıkla kendim düştüm. Ve görüşürüz.